Bana bu dünyadaki en sevdiğim oyun firmasını sorarsanız size kesinlikle Valve cevabını vereceğimden emin olabilirsiniz. Çünkü Valve benim küçüklüğümden bu yana sevdiğim bütün oyunları yapan firma. Yani arada istisnalar da olsa genel olarak hepsini seviyorum diyebilirim. Bugün o Valve'ın oyunlarını bir tier list şeklinde sıralayacağız. Gördüğünüz gibi oyunlarımız bunlar. Yani burada Deadlock bile var. En son güncel bir liste bu. Öncelikle Half-Life'le başlıyoruz. Şimdi Half-Life denince benim aklıma ilk bilgisayar oynadığım yıllar geliyor. Çünkü Half-Life benim her ne kadar o nesilden olmasam da ilk tanıştığım oyunlardan. Çünkü o zamanlar bizim bilgisayarımız çok kötüydü. Yani evdeki bilgisayar çok kötü olduğu için zaten o klasman oyunları açıyordu. Yani doksan senesi işte iki bin senesi oyunları açıyordu. Bu yüzden dolayı benim hep küçüklüğümden beri oynadığım oyun Half-Life olmuştur. Half-Life biri de çok seviyorum. Hatta bir raddeye kadar Half-Life ikiden daha önde görüyordum. Ee, o yüzden benim için e, muhtemelen en sevdiğim Valve oyunu Half-Life birdir. O yüzden direkt S artıya koyuyorum. Sırada Half-Life Opposing Force var. En beğendiğim D L C olabilir. Half-Life'ın silah çeşitliliğini bambaşka bir seviyeye taşıyıp daha da çeşitli hale getirmesi, yaratık çeşitliliği de keza aynı şekilde. Ee, çok iyi bir genişleme paketi. Biraz kısa olduğu için onu S'e koyacağım. Sıra Half-Life Blue Shift'e geldi. Burada Half-Life Blue Shift'in orijinalini değerlendireceğim arkadaşlar. Bu Black Mesa'daki remake'i değerlendirmiyoruz. Orijinal oyunları değerlendirdiğimiz zaman Half-Life Blue Shift benim için küçüklüğümde bir hayal kırıklığıydı. Konsept olarak benim daha çok ilgimi çekiyordu Opposing Force'dan. Çünkü Opposing Force'da bir H E C O askeri olarak oynuyorduk. H E C O askerleri benim için çok böyle aman aman bir şey değildi. Çok havalı gözükmüyordu. Normalde tam tersi H E C O askerleri havalı gelmesi gerekirken bir tık daha ben iyilerin tarafındaydım diyeyim. Aslında iyiler değiller ama o zamanlar o kafada gidiyordum. Hani iyiler kötüler, askerler kötü işte falan o şekilde bakıyordum. Blue Shift'in grafikleri daha da kötü olunca benim için bayağı bir travma etkisi yarattı diyebilirim. O yüzden onu C'ye koyuyorum. Sırada Half-Life Decay var. Kendisi bir co-op oyun. O zamanlarda co-op bir şekilde Half-Life oynayacak hiçbir arkadaşım yoktu. Half-Life Decay benim içimde kalan bir ukdedir. Yani çok fazla oynayamadım, işte yorum yapamayacağım. B'ye koyuyorum. Evet, geldi sıra Valve'ın büyük rezilliğine. Yani benim gözümde böyledir ki muhtemelen çoğu kişinin de gözünde bu şekildedir. Half-Life Source'u da çöpe koyuyorum. Gerçekten çöp çünkü. Half-Life Uplink zaten Half-Life Uplink çıkmayan bir Half-Life bölümü aslında. Zaten biliyorsunuz oyunun şu an orijinal sürümünde de oyuna girdiğiniz anda Uplink'i oynayabiliyorsunuz. Ya onun dışında normal Half-Life'ın bir partı olsaydı bence güzel olurdu. Yani hafif zorluğu falan düşürülerek oyuna eklenseydi ben e, oyuna eklenmesini isterdim. O yüzden onu A'ya koyuyorum. Evet, şimdi geldik arkadaşlar bir neslin efsane oyun motoru olan Source'un mucidi Half-Life ikiye. Source'un ilk oyunu olduğu için Half-Life iki çok çok değerlidir. Zaten benim oynadığımda en iyi F P S oyunu. Evet, geldik Half-Life iki Episode bira. Hem oynanış süresi hem de bazı bölümlerinin çok zor olmasından kaynaklı ben Half-Life iki Episode biri A'ya koyacağım. Evet, geldik Half-Life iki Episode ikiye. En az Opposing Force kadar kaliteli bir genişleme paketi. Half-Life lore'una çok fazla katkısı var Episode ikinin. Zaten oynamadıysanız arkadaşlar Half-Life ikinin lore'u hakkında çok az şey biliyorsunuzdur demektir. Çünkü çok fazla lore hakkında bilgi var oyunda. Kesinlikle Half-Life iki Episode ikiyi Opposing Force seviyesinde görüyorum. Aynı zamanda kazandırdığı çeşitlilik de oyuna fazlasıyla iyi. O yüzden S'e koyuyorum. Half-Life iki Lost Cause yani bir demo sayılır. Ha böyle silahı böyle ortaya koydunuz. Silahın ortadan görünümlü olan bir deathmatch oyunu. Güzel, denenebilir. Half-Life iki Deathmatch yani kafanıza biri bir şey atıyor, ölüyorsunuz sürekli bu şekilde. Team Fortress Classic'e geldik. Hadi bir iki el atalım da görelim bu oyun neymiş diye deneyebilirsiniz arkadaşlar. Ben Team Fortress Classic'i A'ya koyuyorum. Evet, şimdi geldik Marvel Rivals sevenlerin geçmişte en sevdiği oyuna. Team Fortress ikiye. Benim bir türlü kanımın ısınmadığı, yıldızlarımızın buluşamadığı Team Fortress iki gerçekten saygı duyulası bir popülariteye ve saygı duyulası bir kitleye sahip. Yani Day of Defeat için bir şey söyleyemiyorum çünkü Day of Defeat'in orijinalini sadece bir kere oynadım. Defeat Source'a geldik. Day of Defeat Source bir tık daha Day of Defeat'ten daha oturaklı bir oyun bu arada, onu söyleyeyim. Bence Day of Defeat'in bir tık üstünü hak ediyor diye düşünüyorum ve B'ye koyuyorum. Geldik şimdi Ricocket'a. Yani Ricocket bence kötü bir oyun. <laughs> Yani zaten bir demo gibi, yani oynadığınız zaman da anlarsınız. İşte oradan oraya uç, birbirlerine disk at falan. Ben bunu küçükken arkadaşlar abimler böyle ilk denemişti, oynamıştı ve izlemiştim. O sırada hani bir düşüş efekti var Ricocket'ta. Böyle aşağıya doğru karakter düşüyor falan. Düşüş efekti rüyalarıma girmişti çünkü çok korkuyordum ondan. Yani bir travma sebebi diyebilirim ve Ricocket'ı D'ye koyabilirim. Alien Swarm'a geldik. Bu oyun Source motoruyla yapıldı arkadaşlar. Uzaylı istilasının içinde kalıyorsunuz. Arkadaşlarınızla hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Temel olarak Left four Dead'e çok benziyor ama yine de tuttuğunu düşünmüyorum Alien Swarm'ın. Yani neden tutmadığı onu da bilmiyorum. Geldik yine bir efsaneye. Yani o kadar fazla devam oyunu var ki Valve'ın en çok devam oyunu çıkardığı oyuna geldik arkadaşlar. Counter Strike, yani bu C S bir altı diyeceğim ben bunu çünkü küçüklüğümden beri benim kafada hep C S bir altı olarak geçer. Ne C S bir beş geçer, ne C S bir dört geçer, C S bir üç geçer. Yani çoğu kişi C S bir beşler mesela, bizim eskilerimiz, abilerimiz falan hep C S bir beşler. Yani gece gizlice bilgisayar açıp Source Sky ikide e, kaydığım günleri yani dün gibi hatırlıyorum. Benim için gerçekten çok başka yeri olan bir oyun. E tabi o zamanlar <laughs> kafada işte eğim çalışayım, adam vurayım yerine daha çok eğlenmek olduğu için hiçbir zaman profesyonel olamadığımda bir oyun diye ekleyeyim arkadaşlar. E C S bir altıya arkadaşlar tabii ki S R T'yi alıyorum. Counter Strike Source'a geldik. E, ilk çıktığı zaman gerçekten çok büyük başarısızlık olarak görülen Counter Strike Source. Yani Counter Strike ismine yakışmayan bir oyun falan diyorlardı o zamanlar Counter Strike Source için. Yani bence o kadar da kötü bir oyun değil. Bu arada diyorlardı diyorum ama tabii ben o zamanlar çok küçük olduğum için arkadaşlar ben geçmişe dönük haberleri falan okuyup işte forumları okuyup bu kanıya varabiliyorum. Source'a da bir şey diyemiyorum ve kendisini arkadaşlar B'ye gönderiyorum. Bir serinin ismini kurtaran bir oyun olduğunu düşünün. Ve bu oyun seneler içerisinde kendini o kadar fazla geliştirildi ki getirdiği güncellemelerle kendisini inanılmaz geliştirip inanılmaz hype tuttu. Yani bunca yıl çok uzun bir süre piyasaya hakim oldu. Yani bu küçümsenecek bir süre değil arkadaşlar. Yani Valorant bile baktığınız zaman aslında şu an Valorant dördüncü Yılına mı giriyor, beşinci yılına mı giriyor tam emin değilim. Ama hani artık öyle kendi has kitlesi dışında yeni kitle çekemiyor. Çünkü arkadaşlar bu kategori böyle kolay bir kategori gibi gözükse de hani özellikle oyuncu çekme konusunda bence çok zor bir kategori ve bunca yıl bu kadar öyle şey ister yani, anladın mı? Şu, şunu ister yani. Ben tarafından da başka kişiler tarafından da kasalar açıldı, millet paralar kaybetti, paralar kazandı, heyecanlar, bir sürü maç, rank, Faceit falan filan fistan, baştan aşağı müthiş bir oyun ve bir başyapıt. Bütün beklentimizi e, karşılayamayan oyun C S iki. Neden böyle diyorum? Çünkü C S iki arkadaşlar ilk çıktığı zaman bizden çok fazla şey kopardı. Özellikle C S G O'daki bir sürü mod C S ikide yok arkadaşlar. Bakın hala yok diyorum. Çünkü oyunun çıkmasına iki yıl oldu ve iki yılda hala bazı modları göremiyoruz. Yani rekabetçi kısmı zaten berbat. Rezil bir rekabetçi kısmı oldu. Çünkü bize şu söylendi arkadaşlar. Dediler ki işte beş altı ay yanlış hatırlamıyorsam o civarda rank sistemi değişecekti. Sezon sıfırlanacaktı ve o şekilde rank kasacaktık. Aslında çok güzel bir olaydı bu. Yani ben gerçekten Valorant'ta takdir ettiğim durumlardan bir tanesi bu. Herkes arkadaşlar güncel olarak kalmalıydı. Yani yetenek olarak güncel olmalıydı ve bu hoştu. İyi bir güncellemeydi. Yani ödüllerle falan destekleneceği söyleniyordu. İşte bu lider tablosunda belli bir sıralamada olan kişiler ödüllendirilecekti falan filan. Yani gerçekten çok kaliteli bir sistem oldu. Fakat oyunun ikinci yılına girdiğimizde elimizde bir Armory Pass dışında gerçekten elde tutulur hiçbir şey yok. Ve ben e, C S ikinin hüsran olduğunu düşünüyorum. Şu haliyle C'ye koyacağım. Portal'a geldik. Portal bir, Portal ikinin bir deneme oyunu aslında. Yani bir nevi öyle demo olarak görüyorum ben onu. Özellikle Valve'ın o senelerde yaptığı işlere baktığımız zaman Left four Dead gibi ilk oyunları bir deneme tahtası olarak kullandığını biliyoruz. Yani bu zaten birçok kişi biliyordur. Ee, kısa ve öz ve güzel olmasından kaynaklı ben A'ya koyacağım Portal biri. Evet, şimdi geldik bu gördüğünüz tüm oyunların, yani buradaki gördüğünüz tüm oyunları yapan adamın en sevdiği oyuna. Aynı zamanda bu bulmaca oyunuyla aşırı keyif veren Portal ikiye geldik. Yani bir bulmaca oyunu arkadaşlar bu kadar keyifli olur. Bir bulmaca oyunu bu kadar gizemli olur ve bir bulmaca oyunu bu kadar hikayesi dolgun olur. Portal iki kesinlikle arkadaşlar S artıdır yani. Benim için Half-Life iki neyse Portal iki de aynen o seviyededir yani. O O seviyenin altına düşmez kesinlikle. Portal ikiyi S artıya koyuyorum. Evet, geldik Left four Dead'e. Left four Dead bir de bence Left four Dead iki kadar iyi bir oyun. O, şu, şu videolarda görebilirsiniz mesela Left four Dead bir Left four Dead ikiden daha mı iyi falan filan özelliklerini kıyasladıkları videolar var. Ve gerçekten bazı özelliklerinin daha iyi olduğunu da düşünürsek e, bence A seviyesinde bir oyun. Yani Portal biri A'ya koyduysak bence Left four Dead biri de kesinlikle A'ya koymalıyız diye düşünüyorum. Evet, şimdi geldik Left four Dead ikiye. Az önce Left four Dead birden bahsederken fark ettiyseniz hiçbir şekilde hikaye hakkında bir şey söylemedim. Yani hikayesi şöyle, hikayesi böyle falan diye bahsetmedim. Aslında Left four Dead'in hikayesi de gerçekten derin bir hikaye. Fakat ben biraz oynanışa falan geleceğim. Ya yıl olmuş iki bin yirmi beş ve bu oyun hala arkadaşlar aktif olarak oynanıyor. O yüzden bu oyuna ayrı bir big respect diyorum ve devam ediyorum. Evet, Garrys Mod yani temel olarak aslında Valve'la çok bir alakası yok. Garrys Mod çoğu Half-Life mod yapımcısının falan ilk başta kullandığı şeydir yani. Oradan gelmiştir yaratıcılığı ve ben arkadaşlar Garry's Mod'u S'e koyuyorum. Ya Dota iki benim çok fazla açık konuşayım deneyimleyemedim, oynayamadım bir oyun. Çünkü ben bir tık daha LoL'cuydum arkadaşlar. Ve çok fazla seveni, çok fazla kitlesi olduğu için respect diyorum. Buradaki liste bence olduğu için de ben Dota iki arkadaşlar A'ya koyacağım. Evet, Valve'ın belki de en kötü oyunu. Belki de demeyeyim, Valve'ın gerçekten en kötü oyunu. Ee, çok kötü bir oyun. Çöp. Yani çöp. Çünkü çöp abi. Çünkü oynayacak bir oyuncu yok. Çünkü arkadaşlar bu oyun online olmasına rağmen en son kırk kişi falan oynuyordu. Bilmiyorum şu an kaç kişi oynuyor da. Bu oyunu denemek için girmiştim bir ara ve bayağı bir süre bekledim. Bayağı bir işte sırada bekledim bekledim. Oyuncu bulmadı. Çıktım, alt F dört attım, sildim yani. Oyunu oynayamadım abi. Evet, geldik Half-Life Alyx'e. Bu sene deneyimleyebildim. Gerçekten benim için çok farklı bir deneyim oldu. Bu sene MetaQuest iki aracılığıyla deneyimleyebildim. Ve gerçekten şunu söyleyeyim. Çok güzel bir oyun. Yani çok güzel diye böyle hani indiremem abi. Çok bambaşka bir deneyim. Ya bir oyundan öte bir deneyim arkadaşlar Half-Life Alyx ve bu deneyimi e, hikayesiyle beraber yaşamak istediğim için ben bu oyunu dört yıl boyunca izlemedim. Sonu dışında bilgim bile yoktu. Ve ben bu şekilde oynamak istedim. E tabii öyle olunca çok daha farklı bir seviye zevk aldım oyundan. V R'da yapılmış en iyi iş arkadaşlar ve ben bunu S artıya koyacağım. Yani Deadlock arkadaşlar uzun süre bence ismi duyulacak bir oyun ve ismi kalacak bir oyun. Yani bir facia olacağını düşünmüyorum Valve için. A'ya koyuyorum. Şimdiki hali için değil, potansiyeli için A'ya koyuyorum. Bakın sakın yanlış anlamayın. Böyle Dota iki seviyesi bir oyun değil tabii ki şu anlık. Ama ne olur ne biter bilmiyoruz. Yani ileride belki de A'lık değil S'lik olur ya da <laughs> C'lik de olabilir. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani videoyu beğendiyseniz de bir aşağıdan like'ınızı alırım. Yani bir like'ınızı alırım. Yani o kadar şimdi video yaptık, bir şeyler yaptık, sıralama falan yaptık. Geldik burada konuşuyoruz. Bir like'ınızı alırım. Bir de abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Küçük öküz yeter mi? Böyle koca tüfer mi?